Sağlıklı, güçlü ve daha kaliteli bir yaşam sürmek için kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Fiziksel aktivite neden önemli?
Sağlık, bireyin bedensel, ruhsal ve sosyal anlamda tam bir iyilik halinde olması olarak tanımlanır.
Fiziksel aktivitenin sağlığımız üzerine etkileri temelde şu başlıklar halinde incelenebilir. Bedensel sağlığımız üzerine olan etkileri. Kas kuvvetinin korunması ve arttırılması.
Vücut düzgünlüğünün ve postürün korunması. Yorgunluğun azaltılması.
Kalbin ritmi düzenlenir. Kalbi güçlendirerek kalbe olan kan akışını arttırır ve kalp krizi geçirme riskini azaltır.
Solunum kapasitesinde artış meydana gelir.
Düzenli aktivite yapan bireyler sigara bağımlılığından kurtulma konusunda inaktif bireylerden daha başarılıdırlar. Düzenli fiziksel aktivite insülin aktivitesinin kontrolünü sağlayarak şeker hastalığının ve kan şekerinin kontrolüne yardımcı olur. Vücudun su, tuz, mineral kullanımının dengelenmesine yardımcı olur. Enerji gereksinimini yağları yakarak karşılama alışkanlığı getirerek metabolizmayı hızlandırır ve kilo alımını önler. Damar yapısına etkileri nedeniyle beyine olan kan akışının artışına bağlı olarak erken demans, bunama ve unutkanlık gelişim riskini azaltır. Beyin damar hastalıkları gelişim riskini azaltır. Ruhsal ve sosyal sağlığımız üzerine olan etkileri. Sağlıklı kas, kemik ve eklem yapısı üzerine olumlu etkileri nedeniyle vücut düzgünlüğü ve farkındalığını geliştirerek bedeni ile barışık, özgüvenli bireyler yaratır. Olumlu düşünebilme ve stresle başa çıkabilme yeteneğini geliştirir. Kendini iyi hissetme ve mutluluk oluşturur. Kanalımıza abone olmayı, başkalarının da videodan faydalanması için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize sağlıklı bakın.